Şimdi Meksika'ya gideceğiz. Ee, ülke delta kasırgasıyla mücadele ediyor. Afet günlerdir durmadı. Hayatı durma noktasına getirdi. Sel ve toprak kaymaları da yaşanıyor sık sık. Onlardan birinin görüntüsünü izleyeceksiniz şimdi. Yamaçtan kopan bir dev parça evlerin üzerine düşüyor.
Cuidado, muchachos.
Dev toprak kütlesi evlerin üstüne düştü, ortalık bir anda savaş alanına döndü.
De Santa María Tulpetlac, en Ecatepec.
Meksika'da bir mahallede yaşayanlar duydukları gürültüyle kendilerini evlerinden dışarı attı.
Fuerte estruendo despertó la mañana de este martes a los habitantes de la calle Francisco I.
Sokağa çıktıklarında ise korkunç manzarayla karşılaştılar.
Madero en el pueblo de Santa María Tulpetlac, en Ecatepec. Al salir de sus viviendas, los vecinos observaron que toneladas de tierra y piedras estaban desgajando y ya habían sepultado una camioneta.
Mahalledeki yamaçtan toprak parçaları düşüyordu. Kısa süre sonra bir hareketlenme daha yaşandı. Önce kumlar döküldü, ardından dev toprak kütlesi yamaçtan koparak düştü. Toprağın altında kalan evler yıkıldı, ortalığı dev bir toz bulutu kapladı, göz gözü görmez oldu.
De un cerro. Hace unos segundos se acaba de registrar otro Estado de México.
Mahalle sakinleri kaçacak yer aradı.
Era el segundo de Una nube de polvo cubrió la calle Madero en la colonia Tulpetlac.
Kısa sürede olay yerine gelen kurtarma ekibi mahalleliyle birlikte enkaz kaldırma çalışmalarına başladı. Afetin ardından evler kullanılamaz hale gelse de şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Imágenes de José Luis Ruiz, Daniel de